Aynı konu ana muhalefetin yeni genel başkanı Özgür Özel'in ilk kez seslendiği CHP grubunda da ana gündem maddesiydi. Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımamasını bir kez daha darbe girişimi olarak tanımladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı suçladı. Yargıtay'ın anayasaya uymayarak verdiği karara destek olmasını bindiğin dalı kesmek diye yorumladı. Cumhurbaşkanı'nın da yetkisini Yargıtay'ın uymadığı anayasadan aldığını hatırlattı. Anayasa Mahkemesi'nin yetkisini azaltacak bir yeni anayasa hazırlığına da kapıları kesin bir dille kapattı. Yüksek yargıdaki krizin yanı sıra Özgür Özel'in ilk grup toplantısında partiden ayrılan eski CHP'lilere yaptığı baba evine dönün çağrısı ayrıca dikkat çekti.
Anayasanın bir maddesine karşı çıkan kendi varlığını, kendi meşruiyetini inkar eder. Erdoğan, aklını başına topla, bindiğin dalı kesme.
Yüksek yargıda patlak veren krizin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı.
Sen gücünü anayasadan alıyorsun. Sen yetkini anayasadan alıyorsun. Sen bindiğin dalı kesiyorsun ve bu ülkeye yaptığın kötülüğün farkında değilsin.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel mecliste partisinin grup toplantısında çıktı kürsüye. Yargı krizini milli iradeye darbe olarak nitelendirdi.
Recep Tayyip Erdoğan, Yargıtay'ın kararına verdiği destekle bu anayasaya karşı suçu, bu kalkışmayı ülkenin Cumhurbaşkanlığı makamında oturan bir partinin genel başkanı yapıyorsa bu ömrümde gördüğüm en hadsiz darbedir.
15 Temmuz darbe girişimini hatırlattı.
Bundan sonra Tayyip Erdoğan'a karşı biri darbeye kalkışırsa yine biz onun yanında gerekirse tankın üstünde oluruz ama bu darbe girişiminde Recep Tayyip Erdoğan'a meydanı bırakmayız, ona dar ederiz. Haddini bilsin.
Yargı krizi üzerinden sözü yeni anayasa tartışmalarına getirdi.
Seninle birlikte anayasayı çiğnemeye kalkarsam gözüm çıksın kardeşim, gözüm çıksın. Gidip kapılarını çalacağız diyor. Anayasa değiştirecek, anayasa mahkemesini güçsüzleştirecek. Bu anayasa Erdoğan'a değil, Erdoğan'a yapıldığı için şu anda kriz üretmektedir.
Grup toplantısının sonunda dikkat çeken bir çağrı yaptı Özel. CHP'li küskünlere seslendi, baba evine dönün dedi.
Gelin baba evine değiştirelim. Gelin baba evine güçlenelim. Gelin kimsesizlerin kimsesi olalım. Büyük, güçlü ve zengin Türkiye için baba evi sizleri bekliyor.
Özel'e grup toplantısının ardından İYİ Parti ile ittifak arayışları soruldu. İYİ Parti lideri Meral Akşener'le görüşeceği iddialarına yanıt verdi.
Yarın görüşme olduğu bilgisi doğru değil Sayın Akşener'le çok güzel bir telefon görüşmesi yaptık. Elbette görüşeceğiz ama kararlaştırdığımız bir görüşme tarihi henüz yok.